Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Ülke değişikliği ile alakalı bazı arkadaşlarımızdan sorular vardı arkadaşlar. Onu deneyelim istiyorum. Ben de Türkiye seçiliydi. Ben oyuna başlarken tekrardan Türkiye seçmiştim. Ama Japonya seçen arkadaşlarımız da Türkiye'yi seçme durumunda hata alma durumları olmuş. Bir seçelim bakalım arkadaşlar. Aynı hatayı biz yaşayacağız mı? Seçim yaparken nelere dikkat etmek gerekiyor? Onlara da değinmek istiyorum. Öncelikle burada şimdi Türkiye'ye geçeceksek Türkiye seçilmesi lazım. Şu an Türkiye seçili. Konumdan dolayı otomatik Türkiye'yi seçti. İleri diyorum. Mevcut seçim Türkiye değiştiremezsiniz diyor. Onayla dedik. Doğum tarihi ben burada 2000'i seçtim. Onayla dedim. Sonra bir daha ülke seçmemi isteyecek. İşte burası önemli. Burada Japonya diyor. Şundan dolayı ben daha önce Japonya seçmiştim arkadaşlar. Konami ID yaparken ve oyuna başlarken. Bunu kesinlikle Türkiye yapmamız lazım. Değiştir diyorum. İkisi aynı olması lazım. Farklı olduğunda sorun yaşıyoruz. Konami ID listesine yönlendirdi beni. Değiştirirsen diyor bir sene değiştiremezsin bir daha. Tamam diyeceğim. Öncelikle buradan Türkiye'yi seçiyorum. Şimdi biz aşağılarda mıydık? Burada da alfabetik sıraya göre değil sonradan bir karışıyor. Bakalım aşağılarda indik. T harfindeyiz. Geldim, buradayız arkadaşlar. Türkiye. Şunu da tıkladım. İkisinde de kesinlikle Türkiye olmalı. Hani belki hızlı bir şekilde devam et deriz, fark etmez. Bu sefer sorun yaşayabiliriz. Güncelle diyelim. Emin misiniz diyor. Bir yıl değiştiremeyeceksiniz diyor. Güncellemeye tıkladık. Şu aşağıdakileri de onaylayalım. Oyunda yine Japonya dedi ama kabul et diyorum arkadaşlar. Şunları da bir onaylayalım. Sonraki diyelim. Bayağı da bir şey bizi onaylattı. Güncellenemedi diyor. Bazen böyle sorun oluyor, sonra düzeltiyor ama. Şimdi mesela tekrardan kaydet demeyeyim arkadaşlar. Japonya var. Değiştir diyorum. Tekrardan sayfayı yönlendirdi. Şunu bir daha tekrardan seçelim biz. Burada yanlışlıkla bir ileri desek sorun yaşarız. Hani dikkat etmeyiz. Tamam deriz, ileri deriz. Şu an oldu galiba arkadaşlar. Ana sayfayı yönlendirecek. Oyuna geri atıyorum. Evet, Türkiye oldu. Kaydet diyelim. Şimdi oyuna giriş yapalım. Bazı arkadaşlarımız sorun yaşadığından bahsetti. Acaba böyle bir durum olmuş olabilir mi? Belki hani dikkat etmemişizdir. Konami ID Japonya kaldı mı? mykonami.net sitesine giriş yapıp oradan bir kontrol edelim arkadaşlar. Orada da Türkiye yazıyor mu? Bazı arkadaşlarımız dedi ki oyundaki değişmedi. Şimdi bakalım oyundaki değişti mi değişmedi mi? Giriş yaptık. Bu hesaba da en son ne zaman giriş yapmışız? Bak 48 efootball parası kalmış.
Şimdi ekstra bölümüne girdim. Buradan biz bir kullanıcı bilgileri diyelim arkadaşlar. Kullanıcı kişisel bilgilerine tıklayalım. Türkiye. Oyunda da Türkiye yazmakta. İşte iki tarafta da Türkiye olması lazım. Konami ID'de de burada da. Ha diyelim oyunda Türkiye var. Konami ID'de Türkiye değil. O zaman eFootball puanı mağazasında alışveriş yaparken sorun yaşayabiliyoruz ama oyun içerisindeki hediyeleri alabiliyoruz. Ama Japonya durumunda eFootball mağazasından para veriliyor ya arkadaşlar. Her ikisinde de Japonya olması gerekiyor. Ama bence bizim ülkemiz şu an çok mantıklı, çok karlı. Çünkü günlük 10 eFootball parası alabiliyoruz. Haftada 70, Japonlara 25 veriliyor. Bir de buradan da reklam izleyerek hediye de kazanabiliyoruz. Öyle avantajlar da var. Ara sıra 50 de çıkıyor. Raul için açma hakkı, 10 eFootball parası. 1000 GP de gelebiliyor ama ayda bir tane 50 futbol parası da gelse kar olmakta. Yani 30 gün desek günde 10'dan 300 eFootball parası. Belki buradan da bir 50 falan gelir. 350 eFootball parası. Takımım oyun planı dediğimizde en son epikleri falan deniyorduk arkadaşlar. Alınma sırası diyelim. En son kadromuza kattığımız bayağı bir standart kart oyuncu var. Ara sıra girdiğimiz hesaplardan bir tanesiydi. Birkaç yıl önce aktif olarak kullandığım hesaplardan bir tanesiydi. Japonya seçiliydi bu hesapta. Burada dikkat etmemiz gereken nokta arkadaşlar, birkaç defa böyle hata yapar gibi oldu oyun. Ben Türkiye seçsem de Japonya gözüktü. Mesela orada hemen devam et desem sorun da yaşayabilirim. İlk başta bir de Türkiye seçili geldi. Yaşadığımız, internete bağlandığımız konumdan dolayı Konami genelde ilk baştaki ülkeyi yaşadığı o an internete bağlandığımız ülkeye göre tikli bir şekilde getiriyor. Orada da farklı bir ülke seçilidir. Yanlışlıkla bir ileri deriz. Öyle kaydeder arkadaşlar. Bunlara dikkat etmek lazım. Şimdi bununla alakalı her şeye dikkat edip yaptıysanız ve hala sorun yaşıyorsanız Konami'ye kesinlikle mesajlar atın. Konami eğer çok fazla kişide sorunlar olursa düzeltme yapabiliyor. Bundan dolayı eğer bir sorun yaşıyorsanız arkadaşlar, sizde bir sıkıntı çıktıysa o zaman kesinlikle Konami'ye bayağı bir mesaj atın. Bunun sayısı fazlaysa Konami'nin çalışanların dikkatini çeker, bir çözüm getirebilirler. Ama bu şekilde yaptığımız zaman da her şeyi yapabiliyoruz. Mesela mağaza falan açılıyor mu? Bir bakalım. Mağazamız açılır. Oyuncular. Herhangi bir sorun şimdilik gözükmemekte. Reklamlar da gözüküyor. Reklamları da izleyerek hediyelerimizi kazanabiliriz. El alışkanlığı farklı bir yere girdik. Bir de bedava epic açma hakkı var ya arkadaşlar. Buradan da epic çıkarabiliyoruz. Şu Showtime gelişini bir daha görelim. Bayağı güzel olmuş bunlar. Şimdi benden öncelikle Donnarumma geliyordu. Yine aynısı mı olacak? Evet. Aynı hareketleri mi yapıyor? Ellerini kulaklarının arkasına götürmüştü. Ben de burada farklı yaptı. Aa, burada sevinçleri değiştiriyor Konami ama. Sonrasında Messi'yi gösteriyor.
Lionel Messi'nin gelişi. Yarın bakalım epikler nasıl gelecek arkadaşlar. Buna benzeyen belki bir geliş olabilir. Şimdi 10 tane oyuncu çağırdığımızda böyle geliyor. Mesela Epic'i 100 eFootball parasına çıkarırsak nasıl gelecek? 10'lu açtık, öyle çıkarırsak nasıl gelecek? Onları da yarın çıkarırsak arkadaşlar, çıkarabilirsek deneyebileceğiz. Bir de Konami birikmiş ücretsizleriniz varsa böyle kolay açma hakları, toplu açma haklarından bahsetmişti. Bir de onlara bakarız. Zamanla açma haklarımız birikirse nasıl açılım gerçekleştireceğiz? Drogba'da çok birikmişti örneğin. Ya da bazen kampanyalarda çok oluyor. 10 taneyi orada birlikte açabileceğiz mi? Yeni gelişmelerle karşınızda olacağım arkadaşlar. Ülke değişikliğinde bazı şeylere dikkat etmek gerek. Her şeye dikkat ettik ama olmadıysa kesinlikle Konami'ye oyun içerisinden bol bol mesaj atmak gerekiyor. Ben bir gelişme, Konami'den de bir haber falan görürsem arkadaşlar yine sizlerle paylaşmaya çalışırım. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.